Evet, selamlar. Biz bazen yapmış olduğumuz uygulamalarda kullanıcıları bilgilendirmek amacıyla dokümantasyonlar oluşturuyoruz. Kullanıcılar da bu dokümantasyonlara uygulamaların seçim ekranından ulaşabiliyorlar. Peki nasıl yapıyoruz bunu? SE38 işlem koduna gidiyorum. Benim daha önce oluşturmuş olduğum bir program var. Önce bir buna bakalım. F8 ile yürütüyorum. Benden bir ID parametresi istiyor. Girebilirim. Girmediğim zaman da her koşula uyan tablomdan verileri getiriyor. Aslında basit bir rapor. Geri geliyorum. SE38 işlem kodunda programın adını yazıyorum. Alt kısmına documentation kısmı var. Bunu seçiyorum. Change moduyla giriyorum. Bana bir editör açıyor aslında. Burada ihtiyacımız olan kısımları dolduruyoruz. Biz buraya bir amaç yazalım. Bu bir rapor programıdır dedim. Bir de ön koşul girelim. Yetkinin olması dedim. Bu şekilde kaydediyorum. İhtiyaca göre burada diğer kısımları da doldurabiliyoruz. Ve geri çıkıyorum. Burada source kodu seçip display diyorum. F8 ile yürüttüğüm zaman aslında seçim ekranındayken şurada bir bilgilendirme butonu geldi. Buna tıkladığım zaman aslında yazdığım dokümantasyonu görüntülüyor oluyorum. Ve bu şekilde oluşturabiliyoruz.